Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün popülerlik nasıl gizlenir, gizli olan popülerlikler nasıl görülür, bunları göstereceğim. Ben de oyun dilleri İngilizce ama siz yine de yaparsınız diye düşünüyorum. Öncelikle profilimize giriyoruz. Sağ üst kısımda 3 nokta var. Adınızın, ID'nizin yanında 3 tane çizgi var. Oraya tıklıyoruz. Edit diyoruz. Yani sizde ayarlar olması lazım. Ayarlara tıklıyoruz. Burada sıra sıra maddeler var. En aşağı iniyoruz. Burada detaylar diyor. Sizde detaylar olarak gözükecektir. Burada detayları kapattığımız zaman popülerlikler gizleniyor otomatik şekilde. Hani size gizli gözükmese de arkadaşlarınıza gizli gözüküyor. Gizli olan popülerlikleri nasıl görebiliriz? Arkadaşlarımızın gizlediği popülerlikleri nasıl görebiliriz? Bunu da göstereyim hemen. Aşağıda S17, sezon 17 kısmına tıklıyoruz sağ alt kısımda. Buradan ranka tıklıyoruz. Sizde bu sıralama diye gözükür. Popularity Ranking diyor. Buraya tıklıyoruz. Sizde popülerlik sıralaması diyecek. Burada sağ üst köşede Friends diyor. Yani arkadaşlara tıklıyoruz. Burada popülerliği gizli olan bütün herkesi görebiliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.